Buyurun. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
<laughs> Hadi neredeyse kalkacaklar. Yanlarına git hadi.
Yapamam Zeliha yenge. Ya, dur, dur. Zaten mallarımı gördüler. İlgilenseler de ilgilenirlerdi.
Bak bir satıcı müşterinin ilgilenmesini beklemez. İlgilerini kendin çekeceksin hadi.
Ay, yapamam diyorum ya.
Hadi.
Zorla satış olur mu? Meryem, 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 şişt, Meryem.
Aa, ne bu böyle hep yemek hep yemek? Aa, biraz da benimle ilgilenin canım.
Meryem. Kusura bakmayın. Meryem çok arkadaş canlısıdır da.
İlgiyi üstüne çekmeye çalışma Zefiran abla. Önce ben geldim. <laughs>
Önemi yok, rahatsız olmuyoruz.
Gördün mü? Hadi sen bize birer soğuk ayran getir. <laughs> Bakın bunları benim...
Ne olacak şimdi?
Bak olacağı şu. Alt tarafı 4 kişi. Bugünlerini, devrelerini biraz karışmış olarak geçirecekler o kadar. <laughs>
Güzel değil mi? Hadi gelin gelin gelin. Pardon size birkaç bir şey göstereceğim.
Bir bakalım bari.
<laughs>
Bakar mısınız?
Ne yapıyorlar?
Meryem'in onlara anlattıklarıyla ellerinde tuttukları örtüler arasında ne gibi bir bağlantı olduğunu kurmaya çalışıyorlar. <laughs> Bak bak bak. Şu ayranları götür anlarsın. Hadi.
Bir de bunlara bakın. Bunlar da el emeği göz nuru yani. <laughs>
Sehpanın üstüne, evet.
Buyurun.
Sizin sehpanız yok mu yani?
Teşekkürler. Ben daha öğlenleyin
Ben iş seyahatindeyim. Burada otelde
Ha.
ayran içtim.
kalıyorum.
Hay Allah, neyse.
Ha.
Peki şu masa örtüsü için mi acaba?
Tamam. Otelin sehpası yok mu? Yani ne biçim otel bu?
Evet, yani işçilik hayat.
Teşekkürler Darmadan. Şimdi bizi yalnız bırakabilir misin?
Ya, <laughs> afiyet olsun.
Sağ olun.
Şu elimde görmüş olduğunuz.
Bilmiyorum Zeliha yenge, anlamadım. Lineer fizik bilmiyorlarsa sanırım o zavallılar da anlayamadılar. Kalkıyorlar. Herhalde hayatlarından bezdiler.
Bak şimdi örtüleri Meryem'e geri verip koşa koşa geri kaçacaklar.
İlginiz için çok teşekkür ediyorum.
Çok iyi oldu.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler. <laughs> Çok sağ olun.
Buyurun.
Nice. Teşekkür ederim.
Rica ederiz.
<laughs>
Çok teşekkürler.
Ben de vereyim. Teşekkürler. Buyurun, sağ olun.
Çok sağ olun. <laughs> Hesabınızı hemen getiriyorum.
Hı hı.
Tamamdır. <laughs> Al dağdan. 2 masa örtüsü, altılı sehpa örtüsü parası. Saydar abla, sen de hesabı çıkarıver. Bekliyorlar. Aa, ne bakıp duruyorsunuz öyle karışık dondurma gibi? Hadi. <laughs>
Şimdi hesabı çıkarıyor Meryem Hanım. Hemen hemen.
Meryem, önlüğünle kepeni bana ver. Sen benim tezgahın başına geç lütfen.
Aa, neden?
Yanlış yerlerdeyiz de ondan.
Ha.
Buyurun Meryem Hanım hesap.
Gel gel. Meryem orada. Meğer biz yanlış duruyormuşuz, biliyor musun?